28 Mart 1990, NBA'de Michael Jordan 60 sayı barajını geçen 4. oyuncu oldu. Chicago Bulls'la Cleveland Cavaliers arasında oynanan NBA maçı Michael Jordan'ın sayı rekoruna sahne oldu. 69 sayı üreten Jordan, kariyerinin sayı rekorunu kırarken NBA tarihinde 60 sayının üzerine çıkmayı başaran 4. oyuncu oldu. Jordan, 11 serbest atış kullandı ve bunların ikisini kaçırdı. Eğer 11'de 11 yapabilseydi 1960 yılında Los Angeles Lakers'tan Elgin Baylor'a ait olan 71 sayı rekorunu egale etmiş olacaktı. 28 Mart 2010. Kadın futbolcu Kristine Lilly uluslararası futbol tarihine geçti. Amerika Birleşik Devletleri Kadın Milli Futbol Takımı'nın orta saha oyuncusu Kristine Lilly, Amerika'nın Meksika'ya karşı oynadığı dostluk karşılaşmasında oyuna girerek uluslararası futbol tarihinde 4 farklı 10 yılda milli olan ilk futbolcu oldu. Lilly, Amerika adına ilk milli futbol karşılaşmasına 1987 yılında henüz 16 yaşında çıktı. 24 yıllık uluslararası kariyerinde 352 defa ülkesinin milli formasını giyerek de ulaşılması zor bir rekorun sahibi oldu. Rekortmen oyuncu 28 Mart'ta Meksika ile yapılan karşılaşmada 32. dakikada oyuna girdi. Kristine Lilly böylece 1980'li yıllardan itibaren milli formayı 4-10 yıl boyunca giyen ilk futbolcu olarak tarihe geçmiş oldu. 28 Mart 2010. Selçuk Şahin in, Leo Franco out. 2009-2010 sezonunun 26. haftası bittiğinde Süper Lig'in liderlik koltuğunda Bursaspor oturuyordu. 58 puanlı yeşil-beyazlı takım 2. sıradaki Galatasaray'ın 5, 3. sıradaki Fenerbahçe'nin ise 6 puan önündeydi. 27. haftada iki ezeli rakip Galatasaray ve Fenerbahçe Ali Sami Yen Stadyumunda karşılaştılar. Christoph Daum yönetimindeki Fenerbahçe ile Frank Rijkaard yönetimindeki Galatasaray'ın bu kapışması iki takımın şampiyonluk yarışında Bursaspor'u takip edebilmeleri açısından çok önemliydi. 28 Mart 2010 tarihinde oynanan karşılaşma fazla gol pozisyonu olmadan çok kısır bir şekilde başladı ve devam etti. Her iki takım da son derece temkinliydi. Ancak karşılaşmanın 70. dakikasında Selçuk Şahin'in yaklaşık 40 metreden yaptığı vuruşta top Arjantinli kaleci Leo Franco'nun koruduğu Galatasaray filelerini havalandırdı. Sarı lacivertliler bu golle karşılaşmayı 1-0 kazandı. Bu maça kadar zaten yediği hatalı goller nedeniyle tepkiler alan Leo Franco bu goldeki hatası nedeniyle eleştirilerin odak noktası oldu ve kısa süre sonra Galatasaray'dan gönderildi.